Herkese merhaba arkadaşlar. Hayır hayır. Hazel bugün pankek yapıyor. Başladı bile. İlk öncelikle yumurtayı kırmamız gerekiyordu anneciğim. Nasıl kırıyoruz yumurtayı? Al kır bakalım yumurtayı. Hayır hayır, sütün içine değil. Buraya. Buraya kır. Bak böyle yapacağız Hazel. Tak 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 tak. Hop. Hop. Açtık. Bir. İki. Şimdi Hazel karıştırıyor. Baby muzumuz var. Bu muzu şu gördüğünüz yan tarafta ezeceğim ve harcın içerisine koyacağız. Bal ve zeytinyağı ekleyip pişireceğiz. Hazel, hayat nasıl gidiyor anneciğim? İki yaş geliyor. Bu püre haline getirdim ve şimdi içerisine dökeceğiz. Zeytinyağını dök aşkım. Aferin. Ver bakalım onu da. Karıştır şimdi. Karıştır anneciğim. Harika gidiyorsun. Karıştır karıştır. Bir kaşık daha dökmek istiyorum. Hazel, yalamak ister misin? Bal. Mam yapmak ister misin? Bal. Oh. Biraz daha yiyelim mi? <laughs> Oh. Aa. O yenmiyordu değil mi aşkım? Maalesef yedik. El sokulmaz anneciğim.